Evet dostlarım, herkese yeni bir videodan merhaba. Kanalıma hoş geldiniz eğer ilk defa geliyorsanız. Bugün bir okul günü ve yoğun bir gün. Sizi de yanımda getirmek istedim. Daha ilk defa konuşuyoruz. Sabah Beşiktaş Kaymakamlığı'nda bir işim vardı. Bir belge için apostil yapmam gerekiyordu. Apostil kelimesini bilmiyorsanız ben de bilmiyordum. Yeni öğrendim. Şu anlama geliyor. Belgenin orijinalliğini kanıtlamak için kaymakamlıktan basılan bir mühür yani kısaca. Şimdi saat 12.30. 2.30'da dersim var. Hatta quizim var. Öncesinde de tez hocamla bir görüşmem var. 1.30-2 civarında. Böyle. 2 gün önce yağmur, fırtına, korkunç bir hava vardı. Dün ve bugün güneşli ve bahar havası var. Çok güzel hava şu an. O kadar keyifliyim ki şu an. Arkadaşlarım Med'de. Onların yanına gidiyorum. Bir saatliğine kadar boşlamak adına. Bu arada Beşiktaş'taki Nero'ya ben ilk defa gittim. Çok güzelmiş. Yani böyle tam Beşiktaş meydanda. Herhalde kaç kere önünden geçmişimdir ama hiç içine girmek aklıma gelmemişti. Çok küçük duruyor dışarıdan. Ama arka bahçesi vesaire içi falan çok güzel. Böyle bir öneri.
Profesyonel basketçiler de yapıyor.
Sen bana bir örnek göstersene. Pendikspor gibi 55 dakikada 13 dakika topun aldı. Bir tane örnek göstersene bana.
Kafamın içindeki ses.
Ne olur? Bana son 10 senede bir tane
Çok sıkıcılar.
Kanka Stephen Curry'nin
örnek göster.
Çok sıkıcılar.
de
Çok.
Dün Galatasaray
Osman'cığım ne yaptın? Toplantıdan mı çıktın?
Dostum toplantısı falan yok. Şimdi biraz karnımı doyurmam gerekiyor. Şimdi yemek yiyeceğim.
Arkadaşlar merhaba, bugün kanalıma hoş geldiniz.
Fiyat ne kadar bize mi söyleyeceksin?
Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bol. Herkes bol söylesin. Arkadaşlar selam şimdi. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Ahmet Sedat Ayta. Bugün vlog çekiyorum. Umarım güzel çıkıyordur. Hayda. Ne haber?
Soğanı çekme ama mümkünse.
Ya.
Selamlar.
Ne haber?
İyiyim, senden ne haber?
Merhaba. Burada da son erkek düşmanını görüyorsunuz. Gerçekten. Nasılsın? Hayat nasıl gidiyor?
İyi. Erkeklere düşmanlık etmeye devam mı? Bay bay o zaman. Allah'a emanet. Görüşürüz. Sen ne yapıyorsun?
Merhaba.
Anlat, bir şeyler anlat.
Sınava gireceğim birazdan.
Gözünde ne çıktı onu anlat. Arpacık çıktı. Anlat hadi.
Onu biliyorlar.
Biliyorlar işte, ona dalga geçtim. Senin videonda o 15-20 dakika anlatmış ya.
Ha, izledin mi sen onu?
Evet.
Evet.
Ben senin videolarını izliyorum.
Ama artık arkadaşlar artık makyaj yapabiliyorum. Dünyanın en mutlu insanı benim. Dünya varmış.
Hiçbir şeye yaramamış, görüyorsunuz.
Evet, rimelim var.
<laughs> O kadar fark edilmiyor işte, anla da.
2 aydır. Rimel var.
Hep de.
Şöyle yapsana kendini. Boş ver beni çek. Şöyle yaparsan eğer.
Yapalım, kestim.
Bak. Böyle çevirdiğinde böyle kendini görüyorsun.
Aa, kendimi görerim.
Böyle teknolojiler var artık.
Evet, bugün Selim abi müsaitti ama Tarık'ı görüştürmedik.
Çektikleri fikirler bile
Gör.
Patron ısrarla bugün görüşelim demesine rağmen Tarık'ı
belleğini boşa doldur.
Sen de benim belleğimi boşa dolduruyorsun.
geciktirmek için.
Ben bir şey söylüyor muyum? Ha?
Anlattıklarını da boşa dolduruyorsun.
Konuş.
Konuşayım mı şimdi? Bana anlattıklarını anlatayım mı?
Konuş hadi. Hiçbir şey anlatmıyorum sana.
Hatta
Hadi biraz seni çekeyim.
Artık mesajları da versen.
kendimizi görüyorduk.
Kendimi düğün fotoğrafçısı gibi hissediyorum şu an.
Dersin çok iyiydi.
Senin gelecekteki meslek anca.
Çok beğendim.
Onlar da çok beğendi.
Kasıntı kasıntı durma be.
Ben mi?
Böyle duruyor.
Çekimi de beğendim. Her şeyi beğendim. Saçım kötü mü görünüyor?
Gayet iyiydi abi. Güzeldi, ben de beğendim.
Berbat.
Sportif değil lan.
Ne haber dışında anlatacak bir şey var.
Sıfırdan 10 güne,
Evet, ne haber
Kanka bak
sıfırdan 10 güne nasıl milyon lira kazandık onu anlatacağım şimdi.
o kanalın bir ay içerisinde komedi kanalına dönüşmemesi için hiçbir şey yok.
Şimdi önce e-ticaret içerikleri.
Ne? Bırak kamerayı, bırak.
Tamam, şaka yaptım.
Bir daha da bu kanalda şaka yapmam.
İstemez ha. Biz kendi neighbor'un markası mı lan o?
Vallahi şaka yaptım, üzülme, şaka
Ben
Biz de bunu biz
yaptım.
G7X alırım kardeş ben sana.
de alırız değil mi?
Mark kapatın da konuşun bari. Kaliteli bir YouTube kanalı burası.
Fransızca konuşuyor. Evet.
Salut.
Salut.
Ça va?
Şarkı söyle Fransızca.
Je veux l'amour, la joie, de la bonne humeur.
Tamam.
Ce n'est pas votre argent, pas mes mamas, moi je vais crever.
Arkadaşım senden utanıyor.
Bere zoom yapar mısın?
Evet, burada yine bir erkek düşmanının kadınlara düşmanlık ettiğini görüyorsunuz. İnsan sevmiyor Berre.
Hoca gördü.
Ne olacak? Allah'ım lan.
Sedat sadece bu
Bitirttirecek gidecek.
Ben TikTok reklamı
dünyaya sadece zarar olmak için geldik.
Abi şu siyahlığı çekmeyelim ya.
vermek istiyorum. TikTok reklamı vermek istiyorum.
Onu çimlerde.
Hadi gel biz gidelim.
Evet.
Hadi yemeğe gidelim lan.
Hocamla görüşecektim. Ofis yok, çimlerde.
O
Dediğin gibi fikirler sokma. Her şeyi biliyorsan neden yalnızsın Sedat?
Kanka 8 dakika falan var, hadi gidelim.
Yep.
Evet dostlarım, saatlerimiz yaklaşık 2:20. Benim de tez hocamla görüşmem bitti. MED'e geldim şu an. Dersim var. 2:30'da şimdi derse gideceğim. Öyle. Size de haber vereyim. Şu an yere çöktüm. <laughs> Çünkü yoruldum. Web'den elektrik elektroniğe biraz koştum. Geç kalıyorum sandım çünkü. Sonra MED'e geldim derken yorulduğum için şu an yerde çöküyorum. Niye elektrik elektronik derseniz, İşletme Fakültesi 4 yıldır restorasyondaydı ve bizim fakültemiz yok. O yüzden derslerim de çoğu böyle inşaatta, FEP'te, orada burada dersim var. Eskiden Mediko yani Revil'in oradaydı. Bizim hocaların ofisi vesaire. Şimdi elektrik elektroniğe taşınmış. Şimdi yine taşınacaklar çünkü işletme fakültesi açılıyor. Benim mezun olduğum sene fakültem oluyor. Maçka'da bu arada normal yeri ve benim bu dönem bir tane sınavım oradaydı. Çok güzeldi, bilmiyorum. Fakülte sahibi olmak çok güzel bir his olabilirmiş ama nasip değilmiş diyelim. Şimdi derse gidelim beraber.
Oha, içler dışlar olmuşuz.
Evet.
Şu an fark ettim.
Vallahi anlamıyorum dediklerini. Evet arkadaşlar, benim dersim bitti. Quizim de oldu. Şimdi Zeynep'le bir yarım saatliğine görüşeceğiz. Görüşeceğiz. Çok formal oldu. Görüşüyoruz. Daha sonrasında babam saat 8'de işten çıkacakmış. Ben de onu burada bekleme kararı aldım. Ve yapmam gereken birkaç bir şey var aslında. Babam gelene kadar onları yaparsam harika olacak. Bir iki saatim var ama. Ancak şöyle bir sıkıntı var ki, sesim geliyor mu bilmiyorum ama bilgisayarımın şarjını evde unutmuşum. Yani yapabileceğim en saçma şeydi çünkü bilgisayar şarjsız açılmıyor. Şarj aleti bulmam lazım içeride bir yerden, birinden. Ve işim de bilgisayarda olduğu için benim o şarj aletini bulmam gerekiyor. Bu kadar. Diyeceğim buydu yani. <laughs> Şimdi bir sohbet vakti. Bugün çok uzun bir gündü benim için gerçekten. Sabahın 7'sinden beri şeyler yapıyorum.
Evet dostlarım, saatlerimiz 7.30. Ben de yapmam gerekenleri yaptım. Göndermem gereken şeyleri gönderdim. Üstümden bir yük kalktı gerçekten. Çünkü yarın son gündü, deadline'dı. Ve sizlere şimdi bir sır vereceğim. İTÜ'de okuyanınız varsa biliyordur ki MED İTÜ'nün en kalabalık yeri. Yani ana binalardan biri. MED'in 4. katında burada takılmayı seviyorum. Çünkü buraya kimse çıkmıyor ve gerçekten çok kalabalık MED. Bildiğiniz gibi değil ve bazen bu kalabalık insanı çok bunaltıyor. Ben de işim bitmişken o kalabalığın ortasında durmak istemedim. Ama başka yere de gitmek istemedim, yani üşendim. O yüzden böyle durumlarda 4. kata çıkıyorum. Ve asansörü açtığınız gibi tam önünde yerde oturuyorum genelde. Böyle bir size minik bir sırrım. Neyse, babamı bekliyorum şu an. Beklerken de Medcezir izliyorum. Tekrardan bu bataklığa düştüm. Dün başladım galiba. Ya da aynen dün başladım sanırım. Çok seviyorum Medcezir'i ve hiçbir şey hatırlamıyorum. Çünkü ben ilk çıktığı zaman, yani bayağı eskiden düzenli izliyordum ve bir daha da izlemedim. Tekrardan hiç izlemedim yani. Bu ara dizisiz ve filmsiz bir şeysiz kaldım. Aklıma Medcezir perileri geldi ve başladım. Şu anda 5. bölümdeyim. Öyle babamı beklerken onu izliyorum yani. Bu şekilim şu an. Tabii çok pek hijyenik değildir büyük ihtimalle buraya oturmak. Ama yani bazen böyle şeyler oluyor. Annem şu an bunu izlerken diyor ki sen eve geldiğinde o pantolonla bir de yatağa mı oturuyorsun dediğini şu an duyar gibiyim. Biraz haklı ama yani hep de çok temiz yerlere oturmuyoruz zaten bu arada. Yani top taşımalı oturduğumuz yerler de çok temiz değil diye kendime yalan söylüyorum. Yamuk oldunuz ama neyse. Evet dostlarım, ben şimdi eve geldim. Babamla beraber geldik. Saatlerimiz 8.30. Bugün duş almayacağım. Annem söylemiyor. Son zamanlarda vloglarında sanki ne zaman vlog çeksem bugün duş almayacağım diyormuşum gibi hissettim. Yemin ederim temizim ve yemin ederim yıkanıyorum. <laughs> Sadece 2 günde bir ve her zaman da şansa ilk günümünde vlog çekiyor oluyorum. O yüzden belki sadece vücudumu yıkamaya girebilirim ama. Neyse, bunlar gereksiz detaylar. Bu kadar samimi olmamıza gerek yok. Bu akşamın planı zaten yapmam gerekenleri bugün yaptım. İyi oldu. Bu arada size çekmedim ama ben Nero'dayken de ders çalışmıştım bu arada. Quizime biraz bakmıştım.
Şimdi üstüm başımı falan değiştireceğim. Kendime matcha yapacağım. Ama sıcak yapacağım çünkü birazcık üşümüş hissediyorum şu an. Soğuk içmeme gerek yok. Öyle yani dostlarım. Daha sonra da gecemizin planı olarak Medcezir izleyeceğim ve edit yapacağım. Bu şekilde. Yarın için çok heyecanlıyım bu arada. Simay ve Nehir'le buluşacağım. Bayağıdır onları da görmüyorum. Cihangir'e sergiye gideceğiz bir tane. Yarın 23 Nisan. Şimdiden 23 Nisan'ınız kutlu olsun. Ruhu çocuk kalanlar diyorum. Belki yarın da vlog çeksem çok tatlı olabilir. Çünkü Cihangir'e en son ne zaman gittiğimi bilmiyorum. Yani hatırlamıyorum bile. Ve Cihangir'i bildiğim kadarıyla, hatırladığım kadarıyla çok güzel yani. O yüzden bana da bir farklılık olacak. Karşıda böyle güzel bir gün geçireceğiz. 1:30 gibi buluşacağız ve keyifli bir gün olacağına inanıyorum. O yüzden belki yarın şöyle bir kültürel gezi vlogu gibi bir şey çekebilirim. Ama söz de vermeyeyim bu konuda.
Dostlarım, saatlerimiz gece 1. Ben hem Medcezir izledim, hem journalımı yaptım, hem de bu videonun editini bitirdim. Şimdi de sizlere bay bay demek için kameramı açtım tekrardan. Sizleri çok seviyorum ve bir sonraki videomda görüşmek üzere diyorum. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Bence çok tatlı böyle günlük bir vlog oldu. Uzun zamandır da İTÜ'den video çekmiyordum. O yüzden bence keyifli oldu. Sizlerle bir sonraki videomda görüşmek üzere. Buradan hepinize öpücük gönderiyorum ve çok yorgun duruyorum şu an gerçekten. Aa.